Dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle yine karşınızdayım. Analistten şok tahmin. Shiba Coin bir sonraki boğa koşusunda ilk 5'e girecek. İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Blockchain teknolojisi yine finansal paradigmalar için zemin hazırlıyor. Bu değişimde Shiba Inu izlenmeye değer bir coin. Ünlü kripto analisti Del Crypto, SHIB'in önümüzdeki boğa piyasasında ilk 5 kripto para arasına gireceğini öngörüyor. Böyle bir artış SHIB için 37 milyar doları aşan bir piyasa değeri anlamına geliyor. Bu da %697,93'lük şaşırtıcı bir büyümeyi temsil ediyor. Bu sıçramanın büyüklüğünü anlamak için 37 milyar dolarlık bir piyasa değerinin her bir SHIB token'ın fiyatını yaklaşık 5.063 dolara getireceğini düşünün. Bu fiyat yakılmış tokenları hesaba katmaz ve SHIB'in tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 4.086 doların yaklaşık %26,8 üzerindedir. 37 milyar dolarlık piyasa değeri ile bir yatırımcının milyoner olabilmesi için yaklaşık 1,5 milyardan fazla token'a ihtiyacı olacaktır. Mevcut fiyatlar göz önüne alındığında bu tokenları elde etmek için 125.238 dolara yakın bir yatırım yapılması gerekecektir. Peki boğa koşusunu ilerleten faktörler neler? Del Crypto analizinde sadece SHIB'e odaklanmadı. Olumlu gelişmelerin ardından Ripple ilk 3 kripto para arasına yeniden gireceğini belirtti. Yakın zamanda bir menkul kıymet olmadığına karar verilen Xripple dönüm noktası niteliğindeki kararın ardından birden fazla borsanın token'ı yeniden listelendiğini gördü. Del Crypto yaklaşan Bitcoin yarılanmasını öngörülen piyasa hareketine önemli ölçüde katkıda bulunacağını öne sürdü.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor.
Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.